Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hitman gameplay yapıyoruz arkadaşlar. Bugün Hitman'de gördüğünüz gibi görevin ismini unuttum ama bu görevi oynayacağız. Ya ama bu böyle olmaz ki. Bu görevi oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl oldu? The Ark Society görevini oynayacağız. Birazcık ilerledim arkadaşlar. Yani ilk aşamaları bir tık geçtim. Oradan başlatıyorum. Zaten nereden başladığını çıktığım önemi yok yani. Asıl amaç asmak, kesmek, kelle uçurmak, hırsızlıktan altın vurmak değil mi yani?
Say it's only fair that we get to stop.
Şimdi bir 4 tane adamımız var. Bunları sessiz bir şekilde, gerçekten sessiz bir şekilde indirmemiz lazım.
Yeah. Got me!
Duydular mı? Duydular. İşte bu bizim istemediğimiz şey.
I can't anyone's
Hemen yer değiştireceğiz arkadaşlar. Bunlar normalde ses çıkmıyordu ama şimdi baştan başlatmak istemiyorum böyle ufak bir şey için. Bunlar neymiş? Farklı farklı paralar varmış. Neyse biz öncelikle suikast yapacağımız insanlara biraz daha odaklanalım. Oradan iyi aranıyoruz. Kılığımızı biliyorlar. Kılığımızı bildikleri için yapacağımız pek de bir şey yok. Gülle buldum. Gülle atayım. Bak gülle. Şöyle bir tık tıklattık. Şimdi bir saniye, bu önemli birisiymiş. Değil galiba, vuralım o zaman. Bu neymiş? HX7 susturuculu mu? Değil, bu da değil. O zaman bir işimize yaramaz muhtemelen. Bu neymiş? Düğmeymiş. Nasıl ya? Kapı açıldı dedi ama ne kapısı açıldı anlamadım. Bura falan mı? Yok. Allah Allah. Bu arada arkadaşlar görevin temasını az çok anladığım kadarıyla bir mason ayini gibi bir yer burası. Öyle bir yani şey yapmaya çalışıyoruz. Sanatımızı icra etmeye çalışıyoruz diyebilirim. Ben bir sanatçıyım yani. Siz bu kadar iyi bir şekilde insanları aradan alabilen bir insan daha gördünüz mü? Şimdi buradan geçiyoruz. Oha. Peki bir fantezi yapıp da şunu fırlatmamız yok mu?
Man, I can tower over our common.
Bir şey diyeyim mi? Çok güzel olacak.
<laughs> Güzel.
You see him? That's a negative on the visual.
Yokum ki ben. Burada hitman mitman falan filan hiç öyle suikastçiler bulunmaz. Burası çok nezih bir semttir. Buranın insanları sakin sakin birbirlerine kibarca konuşarak iletişim kururlar. Asla yani. Aksi iddia bile edilemez. Her zaman kibarızdır biz. Beyefendi nasıl bir başçavuşun askeri gibi ama. Çok ilgimi çektin, o yüzden vurmak istiyorum seni ama. Ölmezse ölmesin yani, ne yapalım yani arkadaşlar, insanları zorla mı öldüreceğiz yani. Bu patlar mı acaba? Galiba patlayabilir ama denemek istemiyorum.
Target in sight! Weapons hot!
Oo. Şimdi çok seri bir gameplay değişikliği.
Right over there!
Buna sibopçu eğimi diyoruz arkadaşlar. Sibopçu ama sporcu falan değil.
Get him! Shoot him! Over there! Now!
Bak sporcu böyle gizler mi adamı? Tamam, bunları da indirdim. Bunları da indirdim. Evet. Ordulara yürüyor korkmuyorum diyebilir miyiz? Diyebiliriz.
Right over there! Oh, shit! I'm down!
Kardeş bir sakin dur be. Şunu ver bana. Burada kimse yok.
Cover me!
Burada arkamızda var. Arkamız daha yakın mı? Burada daha yakın. Beni hemen şuraya sok bir. Heh. Pusmuş burada. Kes, teslim olmanı kabul etmiyorum. Senin neyin varmış? Bartolli. Ver Bartolli'yi. Onu da aldık. Onu da aldım. Ne bakıyorsun lan sen de? Bakma kız. Ya öyle işte, Allah Allah, çok da uğraştırma beni. Çatışmanın ortasına atmışsın bir tık ama ne gerizekalı askerler var. Arkası dönük pikliyor adam. Sen de öl. Sen de geber. Hop, öyle olmaz, hızlı öleceksin. Daha gelen var mı? Elimizi yüzümüzü yıkayalım şöyle. Bir abdest alalım. Ki malum bayağı bir insanın canına girdik. Kardeşim ya bak, abdestimi bozdun ya. Şıp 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 şıp. Güzel güzel abdest alma efekti. Dünyanın en iyisi ama bak. Bir tane de bundan alacağım. Bir bunu deneyeceğim, bir bunu deneyeceğim böyle. Çevirip çevirip vuracağım. Önce pompalıyla vurmak istiyorum çünkü canım öyle istiyor. Hayatta olmaz, hayatta olmaz. Ben kesinlikle açık alanda çatışmayı sevmiyorum arkadaşlar. Onu söylemiş olayım da.
Hiç sevmiyorum yani açık alanda çatışmayı. Malum avantajsız oluyorsun. Sen olmaz, olmaz böyle, olmaz böyle. Hayır. Ölmeyeceğim. Pompalım ver. Öl lan.
Something terrible is happening. Leave the area in an orderly fashion, please.
Cidden bu mu sıkıntı ya? Ay olmaz. Bu arada gerçek hayatta arkadaşlar kesinlikle bir pompalının böyle bir mesafede ölümcül olmaması gibi bir ihtimal yok. Kes sesini. Yani pompalı tüfek dediğimiz şey arkadaşlar yani çok çok uzun mesafede etkili olmamasına rağmen yani 50-60 metrede çok rahat bir şekilde etkilidir arkadaşlar yani. Hani oyunlarda pompalı tüfekleri gerçekten aşırı dandikleştiriyorlar yani. Bayağı sanki boncuk atıyormuş gibi böyle şey yapıyorlar. En gerçekçi bence CSGO'da ya. CSGO'da tam yapmışlar onu. Hop seni de vurdum. Hedeflerimize yönelmemiz lazım demiştim arkadaşlar.
Oh, Christ, don't hurt me. Please, I'll do anything you want. Please.
Olmaz. Bak uçurumdan aşağıda tam düşmedin yani aslında. Düşebilirdin yani, düşünsene. Şükretmen lazım. Şükretmen. Hep yeni neslin problemi bu.
Time to step up your game.
Yeni nesil hep böyle bu sebeplerden ötürü sıkıntıya giriyor arkadaşlar. Yapmayın, şükür. Her şeyden önce şükür.
Come on, come in. You copy? Yeah, I'm here now.
Sıkmadım, sıkmadım. Yok ya, üflemiş, rüzgar üflemiştir. Seni askere alanın. Yemin ediyorum Türkiye'de askerdeki kuru fasulyeci bundan daha çok şey biliyor. Bu ne yapıyor abi? Bunlara herhalde parasını vermiyorlar ha. Adam ölmeye razı, düşünsenize.
Come on, I've arrived at the location.
Eğimim gitti. Bunlar normal kolay hedefler. Bu neymiş abi? Kalsın bu. Gözüm yok o tüfekte de. Seni de öldürelim. Bir işe yaramıyorsun nasıl olsa. Değil mi? Böyle bir felsefeniz olduğunu düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Seni de öldürelim, nasıl olsa işe yaramıyor. Kes, vururum seni de. Kaçmıyor abi, işin kötü tarafı, eğiliyor. Heh bak bu dayı akıllı.
Are you hurt?
Heh, kime kaçacaksın şimdi? Kes, vururum seni de. Hop seni de vururum. Seni de. Save alabiliyor muyum? Save alsam artık şükür diyeceğim. Alamıyorum. Oha. Hepiniz sivil misiniz? Kes, kıvırcık kafanı dağıtırım.
Ben dilek dilemek istiyorum. Bolca para. Tercihen Audi R8 istiyorum bir de. Başka da bir dileğim yok. Evet, paramızı atabiliriz, bozuk paramızı. 3 vakte kadar dileğimiz kabul olabilir. Şuradaki 3 tane mumdan anladım. Acaba. Demek ki işe yaramamış arkadaşlar. Çok da şey yapamam. Derry dedi böyle. Derry dedi böyle. Bir tane de avize düşürelim. Çünkü neden olmaz arkadaşlar? Bazen çok da şeyleri sorgulamak lazım.
Is this person dead? Command, you copy? We've got multiple casualties.
Uy, çok sağlam yerde. Yani bana böyle şey olsa ben de razı olurdum.
Hey, you! What seems to be the problem here? There's this man doing stuff that is clearly illegal.
Ablacım, elinde bir tabanca olan bir insan varsa ve bu tabancayı sana doğrultuyorsa kaçacaksın.
Oh my God! Visual on target, Delta. Move to last known position.
Çünkü yani bir ihtimal olarak seni kes, bağırma.
Fire at will! Reading 5 by 5.
Milleti uyandıracağım. Ölsen de hop olmaz öyle flash mlash falan filan, bunlar ayıp.
Like a definite homicide.
Saygısızlık. Biz de burada suikastçılık yapıyor. Ekmeğimiz.
He's onto me! You!
Hayır, yapma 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 yapma, sakın yapma, sakın yapma, sakın yapma.
Okay.
No sign of the target.
If you can hear me, make a sound.
Anyone have visual on the target?
Hemen şöyle bir silahımızı değiştirelim. Birazcık daha tryhard olmamız lazım çünkü yani susturuculu tabanca ne neymiş yani, adamlar diyorlar ki kardeş bunlar benim için silah değil.
Roger that.
Birileri sıkıyor bir yerden. Heh. Sizde ne varmış? Adamlar üstüme Bartolli ile koşuyor lan.
Get a beat on him, move!
Bilsem sıkmazdım falan herhalde. Bu susturucu bak, bu güzel. Bu benim pistolün yerine de kullanılır.
We need
O orada ne yapıyor peki? He, orada duvar varmış. Ama bunu vursam vurur. Arkamdan yaklaşıp beni vuracağını zannettin değil mi? He? Kaçma, kaçamazsın biliyorsun. Kaçamayacağını biliyorsun yani. Niye inatla kadraja girip bir de hayatını riske sokuyorsun ki? Hayır, ben değişmek istedim. Aman boş ver ya. Çok da şey yapmamak lazım arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Hayat felsefemdir. Çok şey yaparsanız çok şey yapmış olursunuz. Merhabalar Polat Alemdar, kapı çalma sanatçı. Ama flash bombası sevmiyorum efendim. Lütfen atmayalım şöyle. Böyle iğrenç ithamlarda bulunmayalım. Lütfen kibar olalım. Birbirimize flash atmayalım. Bunları da burada bekleyeceğim ki. Oy, korumalarıyla birlikte. Başka var mı? Arap zengini falan. Ne bileyim, lazım olur ya. İyi para veriyorlardır. Hop, suikastçı geldi hanım. Her türlü tip öldürülür. Gömülür. Hop, olmadı bu.
Az önce çok ufak çaplı bir kalp krizi geçirmiş olabilir miyim? Onu düşünüyorum. Şu an taba basıyorum ya, şu an çok rahatım. Bir nefes almam lazım çünkü bayağı tryhard'ım şu an.
Okay.
Hata yapmam demek yani bitmem demek bir tık. Ver şunu, ver şunu, çabuk ver. Heh. Arkamı döndüm ama flash'a. Sizin yapacağınız korumalığını ben harbiden ya. Beyler bittim. Koş. Koş.
Hear you loud and clear.
Size bir şey diyeyim mi? Benden hala suikastçıyı yani bulamazsınız. Samimi söylüyorum bak, bulamazsınız. Ben ne yapıyorum abi şu anda?
You all right, man?
Ben doğuştan katil olarak falan dünyaya gelmişim herhalde. Belki şuradan üst kata çıkılıyordur. Hadi geçe. Aa, olmaz, olmaz. X scale, scale yapalım, çıkalım buradan. Bu neymiş abi? Bilmiyorum. Basalım, ne olacak ki yani? Çok da önemli bir şey mi sanki? Heh, elektrikler gidecekmiş. Gitmedi ama. Neyse boşver, çok da önemli değil yani. Olsan olur, olmasan olur. Şimdi askerler üst katta ama üst katta da çok bir şey kalmadı. Çünkü biz hepsini öldürdük. Merdiven de buradaymış zaten. Öyle çok da uğraşmaya gerek yokmuş. Neymiş bu? Avize. Düşürelim. Düşmüyor. Boş verelim o zaman. Değişik değişik eşkal yerler. Hepsi mason olduğu için vuruyorum arkadaşlar. Normalde sivillere bir şey demiyorum.
That is
Sophia's hurt.
one target down.
Belki adam yanlışlıkla buradadır diyor ama bir sivilin burada yanlışlıkla olabilme ihtimali yok yani.
Nice work, 47. Next up, Zoe Washington.
Ha, bana versene şundan mermisi lazım. Heh. Bir de penthouse kilit kartı ver. Bir de kill switch detonator.
A remote trigger.
Bu neymiş?
Must be a kill switch.
Bunu da basalım.
I bet this would make the constant. No! 47.
Bir saniye bana şey lazım şu. Susturucu.
That was our only lead on the partners.
Hah, bundan lazım.
Abort mission.
Ne gerizekalı adam varsınız abi. Ne? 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 Arkadaşlar bir binayı bastım. 150 kişi vurdum. Hiçbirine ölmedim. Odalar arasında bayağı bildiğiniz özel harekat polislerinin bile yapabilme ihtimalinin inanılmaz düşük olduğu hareketlerle ilerledim. Destan yazdım ve şimdi küfür etsem hoş olmaz ama bir tane kodumun düğmesi yüzünden mi? Yani Ha, autosave almış zaten. Ama çok erken, çok şey almıştır. Saate bakmam lazım benim için. Oo, 10 dakika öncesinde, 15 dakika öncesinde save hiç yoktan. Umalım.
Wow.
Ne oluyor lan?
Why is that happening?
Why do I have
Bu ne lan? He, burayı hatırlıyorum.
to do everything around here?
Sen benim
Someone else can deal with this.
I need some help here, please.
I'm not the janitor around here.
bir saniye. Bende bundan var mı? Yok.
Look out!
Şöyle.
You gotta be kidding! Command, I have nothing to report from my current location. Over.
Neyse şimdi hemen silahlı olanları. Ne var dayı, ne var, ne var? Aman. Pardon, özür dilerim arkadaşlar.
Needs to be addressed.
İnsanlara bir şey anlatma.
What's happening? I need help. Someone please help me.
Ver şunu. Allah belanı versin senin de. Hebele hübele gezersen kafana sıkarlar tabi aslanım. Ne yapıyorsun burada abi ya? Ya harbiden insanlar merhamet bekliyor falan bir de. Yani kardeş ne arıyorsun burada ya? Ne arıyorsun burada? Harbiden belanı mı arıyorsun ya? Ne arıyorsun?
Find the shooter.
Birinin kafasına düşsün şu da. Düşmedi ya. O üzdü bir tık. Ne güzel bir yermiş burası. Böyle manzaralı falan. Yemin ediyorum bir demirin bu kadar sağlam olabilmesi imkansıza yakın bir şey. Sen ne yapıyorsun burada? He? Bob Marley. Antarktika yakınlarında bir şey yani. Herhalde kimsenin toplanamayacağı, buluşamayacağı çok zengin işi bir yer. O bir şey diyeceğim, böyle bir yere elektriği getiriyorsun, uğraşıyorsun, uğraşıyorsun falan. Komplo teorisi gerçi bunlar ama gerçeklikle bir tık bağlantısı olabilir. Yani bence vardır ya. Bence net var yani hatta diyebilirim.
One target down. Nice work, 47.
Arkadaşlar size bir korumalık dersi vereyim çok serisinden.
Next up, Zoe Washington.
Bir şahsı koruyorsanız o şahsı mümkün olduğu kadar camlardan, pencerelerden, birçok şeyden uzakta tutmanız ve onun önünde insan bariyeri oluşturmanız gerekmektedir.
Here, now! Roger that.
Bu şahıslar önemli kişilerse daha da önemlidir bu tarz mevzuatlar. Yani böyle önemli birini koruyorsun. Yani bak hani böyle bir mekan için bile önemli birisini. Oo, ben oraya kesinlikle gideceğim. Dayı Samanyolu TV'de daha iyi ölmeyebilir.
Hemen Duckle X Large'ım nerede benim? Heh, X Large ne abi? X Large diye şey mi olur? X Large Profesör Convertible yani. Veya çok çılgınca bir şey yapıp Uzi bilmem ne falan diye de yazabilir. Flash atarlar mı? Atabilirler.
I'm so sorry.
Kardeş ispiyonculuk yapmayın. Hoş bir şey değil. Koş. Koş Allah kahretsin koş. Şş, dur bir saniye. Gelecekler bana. Beleşkilim var. Nasıl bir kapı lan bu?
Quebec 4 Delta, this is Echo 5 Charlie, requesting medevac priority.
Os. Şaka yapıyorsun.
Man down in grid 6748.
Geç geç. Çabuk geç. Allah kahretsin geç. Sizin yapacağınız işinde. Kim var lan şu aşağıda? Geber lan sen de. Şu andan itibaren yemin ediyorum deli dehşet eğim modundayım. Burada bir şey varmış. Ne yapacağız oğlum? Hikaye mi okuyacağız bir de? Ben net bir suikastçıyım arkadaşlar. Hitman oyununun istediği türden bir suikastçı değilim. Mekana giriyorum. Her şeyi patlatıyorum. Kesiyorum, deşiyorum öyle. Ben de bundan keyif alıyorum kardeşim. Ben net bir suikastçıyım, anladın mı? Netim yani. Şu ne lan? Bak sıkabilirim mesela. Kimse bana engel olamaz, anlıyor musunuz? Mesela diğerleri ne yapar? Oturur. İşte sen bunu nasıl gördün? Yok şöyle plan yaptım.
I'm so sorry.
Kes ananı vururum. Kimsin bana sıkıyorsun ha? Kimsin oğlum sen? Kimsin? Sen kendini kim olduğunu düşünüyorsun? Kurşun geçirmez perde yapmışlar Allah çarpsın. Kafa vuruyorum normalde de bu sefer birazcık kötü oldu eğim. Kes. Kapının arkası saklanma. Sen de gel. Bir de bunları koruyor ya. Medik falan filan diyor. Kardeşim adamı kafasından vurdun. Ne yapacaksın? Defibrilatörle yerinden mi kaldıracaksın ha? He? Mucize doktorda mıyız? Gel buraya. Çok güzel. Bitiriciyim. Bitirici ya. Hadi Sofya'nın aile fotoğrafına bakalım. Aynen çok önemli bir item. Sofya'nın hayatını kaydırdım. Ama bu çok intelli bir item. Para sayıcı. Oo. Maaşımızı erken alacağız demek. Severim böyle şeyleri. Toplu oğlum. Ya bize bu kadar para vermiyorlar yemin ediyorum. Çünkü biz keyfini yapıyoruz arkadaşlar bu işi yani. Yani siz hiç para için suikastçı olur musunuz oğlum? Her an ölebilirim yani. Her an ölebilirim. O yüzden değmez. Değmez arkadaşlar. Çok net söylüyorum. Para için bak vurmayacaktım.
What the hell is that?
Allah'ın belası herif. Sizi de vuracağım çünkü Adam keman çalıyor hala, yemin ediyorum bak. Hani diyorum ki ulan diyorum boş ver diyorum. Ne olacak diyorum. Yazıktır diyor. İşte böyle. Aşırı vahşet içerikli olabilir arkadaşlar bu video. Ama olsun, siz benim söylediklerime odaklanın. Söylediklerim biraz daha masum.
There he is! Right there!
There he is diyor. Şimdi söyle. Ha? <laughs> Baltayı fırlatıyorum arkasından, sigara fırlatır falan gibi. Bu neymiş? Seni çok pahalı bir şeyle döveceğim bak. Koş, kaçma kaçma, çok pahalı bu bak. Al bunu. Heh. Onun herifin önü arkası mı dönük, arkası önü mü dönük? Sınav kağıdı gibi yemin ediyorum, arkalı önlü. Arkasını fark ettiğinde daha çok korkuyorsun.
I can't see him. Can anyone see him?
Veya önünü de olabilir.
Jesus!
O ilk hangisine baktığınıza bağlı.
Traitor is targeting civilians.
Onu da vur. Bu ne? Tam bir öldürme makinesi. Oy, ben bunun kılığında gezerim yalnız aga. Visible items not allowed mı? Allowed. Oo, bu dediğim çatı katı. En tepe yani. Bakayım güzel miymiş? Bir şeyim mi? Hiçbir özel yanı yokmuş. Gerizekalı. Buradan manzara daha güzel. Fotoğraf falan almak isteyen arkadaşlar alabilir arkadaşlar. Alabilir arkadaşlar, fotoğraf almak isteyen arkadaşlar. Evet, öyle de güzel bir İngilizce ve Türkçe. Abi adam sırf fantezisine buradan vault yapıyor lan. Manyak mısın sen diyorum bazen. Ajan 47, manyak mısın Ajan 47? İçmeyin arkadaşlar, haram. Haram böyle şeyleri. Oo. Burası sonunda alarmlar sustu. Kusuruma bakmayın beyler, yemin ediyorum bu alarmlar benim de kulağımı bitiriyor çünkü. Elit guard olalım. Elit keko. Bu ne lan? Tight mi giyiyor lan altına? Iy, tight olmaz. Olmaz. Penthouse key card mı? Onu da alalım abi. Bir yerde kullanırız. Kullanmazsak da ne bileyim. Böyle bir şeyler yaparız herhalde. Gramafon çalalım birazcık. Güzel çalıyor muyum? Ne şarkı varmış? Bana bir Selahattin Özdemir yolla oradan. Nasıl bir gramofon lan bu? Selahattin Özdemir çalacak lan bütün gramofonlarda. İçmeyin arkadaşlar şunları. Bak hemen de nasıl fark ettim gördünüz mü?
Şöyle neyse boş ver ya. Konstant'ı diyor sakın diyor öldürme diyor. Zoe Washington'ın ama içinden geçti. Zoe Washington. Zoe Washington. Washington portakal misal. Alt kattaymış arkadaşlar. Biz niye o kadar kat çıktık ki madem bu alt kattaydı? Ya şimdi bu insanlar, bu kadar insan şimdi bunu korumaya çalışıyor falan da acıyorum ya. Ya dayı ne yapıyorsun Allah aşkına ya. Herkes ölmüş, bu böyle elleri arkasında şov yapıyor. Allah Allah. Tamam, en çok maaşı sen alacaksın ya. En ciddi adam sensin ya. En işi hak eden. Bu da üst kata çıkmaya çalışıyor. Tövbe bismillah. Arkadaşlar düşünsenize bulunduğunuz bölgede 100 kişiyi falan öldürüyorlar. Aralıksız böyle 20 dakika silah sesleri duyuluyor ve hiçbir tanesi boş değil. Sonra geliyorsunuz ve gayet memnun bir şey.
Both targets down. Impressive work, 47. And now to confront the Constant.
Hey. Help Lucas Gray.
Mr. Gray, what's your status?
I'm at the helicopter, but the place is crawling with security.
Help Lucas Gray.
47, you better bring the Constant to the harbor where it's less crowded. You can hijack one of the Archean boats.
Body found mu? Bulamıyorsan zaten senin aptal kafanı vurayım ben sen.
Question is how? He's not likely to come quietly.
Dayı ne yapıyorsun? Senin şovunu da vururum, seni de vururum.
Unless you get your hands on a kill switch.
Çünkü neden? Çünkü canım öyle istiyor. Seni de vururum çünkü canım öyle istiyor.
Yes, that might just work. Search one of the twins, 47.
Üf, XANTARES Peak. Xantares'i bile kıskandıran XANTARES Peak. Kendini diva sanma, kafanı vururum seni. Tek diva Bülent Ersoy kardeşim bu saatten sonra. Elektrik süpürgesi azıcık temizleyelim arkadaşlar. Ayıp, her yer pis pis oldu. İyi tamam yeter artık gidelim ya. Bıktım ya. Bıktık ya. Yemin ediyorum 50 yıl yaşlandım ki aynadan kendi yansımana sıkıyorum artık. O kadar çok hareket eden her şeyi vuruyorum yemin ediyorum ya. Ben bu Hitman'e girince arkadaşlar benim böyle bir eğimim çok üstün bir seviyeye çıkıyor böyle. Yani hani aynı eğim Valorant'ta olsa Radiant'ım yani, o kadar net söylüyorum yani. Ben öyle düşünüyorum şahsen. Şuraya gideceğiz tabi, ben oraya nasıl gideceğim ki, ama başarı çok önemli değil de. Harbiden sizin hepinizin anasını, avradını, karısını, kızını, kafasını pat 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 yani. Ver şunu lan. Alt da basmıyorum. Güzel güzel YouTube'a da yansısın. Alt basmamın sebebi arkadaşlar adamları görebilmek. Onu söyleyeyim. Kes. Hepiniz haksız insanlarsınız lan. Hepinizin abi. Allah kahretmesin. Dur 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 dur. Benim bombam var mı? Yok. Kalmamış. Bundan sıkalım biraz da. Ölün lan. Ölün lan. Taramalı bir şey ver bana. Bunun da mermisi bitmiş. Mermisi bitmiş. İyi bundan ver. Kim sıkıyor?
İki mermi. Biriyle bunu. Biriyle de bunu alalım. Ne güzel aldık, gördünüz mü? 5 mermi de bununla kalmış. Vuramazsam öleceğim lütfen. Heh, tamam, şimdi gidip senden bir silah alalım. Canım benim neyin var acaba? Sizin yapacağınız işin anasını, avradını, karısını, kızını, soyunu, sopunu, teyzesini, amcasını, halısını, dayısını, sizin yapacağınız oyunu, vermeyeceğiniz mermi, silah, kalabalığınızı, topluluğunuzu, ateistinizi, anasızını, babasızınızı, sizin inanışınızı, maskenizi, binanızı, görüntünüzü, heykelinizi, bin bir türlü.